En çok hizmetlerini de ben yaptım hamdolsun. Bana nasip oldu. Bana nasip oldu. Elinden tutmak, götürmek, babamın nazına oynamak hep bana nasip oldu. Bir gün Ramazanlıktı ve oruçtuk. Sofraya oturmuşuz. Babam da hasta felç ya. Oturup kalkamıyor böyle. Birisi oturup kalkadı doğrultması için, oturması için. Dedi ki bana bir su verin dedi. Hemen kalktım yerinden. Vardım suyunu verdim. Geldim geri oturdum. Tam oruç açacak, ezan okunacak. O sırada dedi ki şu bardağı alın dedi. Yine kalktım, yine koştum. Onlar yine oturuyor, öbür kardeşlerim, annem hepsi de oturuyorlar. Elimi çabuk tutmam lazım. Babam çağırıyor. Benim atam. Koştum ikinci sefer. Vardım, bardağı aldım eline koydum böyle. Gittim, gittim sofraya geri oturdum biliyor musun? Yine çağırmasın mı? Beni bir yatırın diyor. Oturum da ya. Yatıttırması lazım. Felç ya. Birisi yatıracak onu. Dedi ki beni bir yatırın dedi. Yine koştum. Üçüncü sefer koştum. Vardım yanına. Yatırdım. Oğlum dedi, yine mi sensin dedi ya. Gözleri görmeyen insan kalbi açıkmış. Kardeşler evlatlarını deniyormuş. Hanımını deniyormuş, eşini deniyormuş. Acaba kim gelecek, benim hizmetime kim koşacak? İnanır mısın? Üçüncüsünde de ben koştum. Annem kızdı bu sefer bana. A, babama kızdı ha, bana değil. Babama ne dese ya herif dedi, sırası mı şimdi ya dedi. Millet dedi tam orucunu açacak. Sen e, bizleri çağırıyorsun dedi ya. Olacak iş mi dedi. Babama kızdı orada. Kızmaya gerek yok. İmtihan etti o bizi, hepimizi.